Gökhan Bey gel böyle.
Evet.
Ama Deniz Hanım tam Gölcük Spor giyinmiş.
Teşekkür ediyoruz.
Bugün.
Öyle mi?
Kemal abi.
Yani gerçek Gölcük Sporlu Deniz Hanım'ı diyorsun.
Evet.
Adem abi.
İsmet'ciğim seni böyle mi alayım?
Diyor yok. Buyurun başkanım.
Buyurun. Yani sen ne tarafa uygunsan ben o tarafa doğru ya.
Fark etmez ya. Fark etmez.
Başkanım bu sol tarafta oturuyor.
<laughs> İlçe Hanım, şunu bizim en güzel böyle görünecek,
Bizim sol sol var, bir sporcu olan burada. Burada siyaset yok, şimdi spor var.
Yok. Biz siyasi olduğumuz için başkanım için söylüyoruz.
Ama başta ikisinde de S var.
Tamam. Gölcük Spor'da siyaset olmaması lazım tabii ki.
Spor, siyaset.
görünecek en böyle şeye bir yere asalım bunu, böyle kalsın.
Önemli olan kalplerdeki resim çok önemli.
Sağ ol.
Bir yere asın ama nereye asarsanız asın.
Asacağız kesinlikle. Her geldiğinizde göreceksiniz.
İsmail Başkanım zaten e, Gölcük Spor'da öyle bir şey olsa Caner Başkanımız orada olmazdı yani.
Evet.
Sporda siyaset yok.
Ulan burada siyaset yok dedim şimdi.
İşte sporda siyaset.
Şimdi bana siyaset var.
Olmadığı için orada diyor yani.
Gitmiş bir ziyareti Gölcük Spor olarak kabul ederseniz bizi mutlu edersiniz. Bundan sonraki katkılarınızı bekliyoruz.
Evet.
Biz size kombi biletleri zaten vereceğiz.
Evet.
Ama taraftar ve senin yönetim kurulunun dışında seçmenlerin vardır. Onlara bir mesaj atarsan maç zamanları beşer lira katkı koyup maça gelirlerse bizi mutlu ederler.
Evet.
Bizim beklentilerimiz sizlerden bu. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Rica ederiz.
Buyurun. Yemek yiyebilirseniz yiyin. <laughs> Başkanım konuşsun.
Evet. Başkanım, öncelikle bu e, nazik ziyaretinizden ötürü sizlere teşekkür ediyorum. Size ve ekibinize. Gerçekten Gölcük Spor hakikaten e, spor kulüpleri siyaset üstü bir kurum. Her zaman herkesin hangi siyasi kulvarda olursa olsun siyaset kulvarında tabii ki mücadelemizi yapacağız ama bizim ortak noktamız Gölcük Spor'dur diyorum. Orada hepimiz e, elimizi taşın altına sokup Gölcük Spor'u layık olduğu yere getirmenin gayreti içerisinde hepimizin görev ve sorumluluğu var. Buna hepimiz yürekten inanıyoruz. Birçok şeyler dediler. Yani Gölcük Spor camiasında olduğum süre içerisinde. Ama ben gerçekten e, yanlış bir e, duruş sergilediğime hiçbir zaman kendim kani olmadım. Çünkü Gölcük Spor orada her siyaset kurumuna mensup arkadaşlarımızı bünyesinde bulunduran bir yapısıdır. Yapısı vardı ve orada hiçbir zaman siyaset konuşulmadı. Hep spor konuşuldu. O açıdan Gölcük Spor Kurumu'nu biz çok çok önemsiyoruz.
Ee, hem abi olarak hem sporu seven biri olarak e, her kulübe kendime göre birer lira ikişer lira katkım var.
Evet.
Katkım var bunun amacı. E şimdi
Evet. Canım sen de al.